Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yedi iklim Yunus Emre Enstitüsü A bir kitabından devam ediyoruz. Sayfa yüz otuz. yüz otuz. Evet arkadaşlar, seçelim, yazalım. Seçelim, let's choose, yazalım, let's write. Hangi mevsimde neler oluyor? Ne yapıyoruz? Hangi mevsim? Which season? Neler oluyor? Neler oluyor? What is happening? Neler yapıyoruz? Neler yapıyoruz? What are we doing? Evet, neler yapıyoruz? Hangi mevsimde? Neler oluyor? Neler yapıyoruz? Bakın mesela ilkbahar diyor burada. İlkbahar. İlkbahar hangi mevsim? Which season? İlkbahar, spring. Yaz. Yaz hangi mevsim? Summer. Sonbahar. Sonbahar hangi mevsim? Autumn. Kış. Kış hangi mevsim? Winter. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi burada hangi mevsimde neler oluyor? Şimdi bakın burada diyor ki tatil yapıyoruz. Hangi mevsimde tatil yapıyoruz? bir, iki, üç, dört. Yani şimdi aslında birçok mevsimde tatil yapabiliyoruz değil mi? Mesela kış tatili de var. Yaz tatili de var. Kışın kayak yapıyoruz. Yazın yüzmeye gidiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Evet, olabilir yani. Tatil yapıyoruz. Yani we go holiday. Evet, ağaçlar çiçek açıyor. Hangi mevsimde ağaçlar çiçek açıyor? İlkbahar çiçek. Bakın bu çiçek, bu çiçek açıyor. Açıyor çiçek, açıyor. Okey. Çok güzel. Kar yağıyor. Kar, kar, kar. Evet, snow. Kar yağıyor. Snowing. Hangi mevsimde kar yağıyor? Kış değil mi? dört. Kış. Kardan adam yapıyoruz. Yine kardan adam yapıyoruz. Kışın, kış mevsiminde kardan adam yapıyoruz. Evet, hava güneşli ve açık. Hava güneşli ve açık. Genelde hava güneşli ve açık ne zaman? İlkbaharda, yazın da aynı hava güneşli. Değil mi? İlkbahar diyebiliriz. Evet. Güneşli. Güneşli neydi arkadaşlar? Güneşli, güneşli.
Sunny. Değil mi? Evet. Dondurma yiyoruz. Dondurma, dondurma. Ne demek dondurma? Ice cream. Ne zaman dondurma yiyoruz? Yaz değil mi? Yaz. Evet. Denizde yüzüyoruz. We are swimming. Yüzüyoruz. Denizde. In the sea. So ne zaman? Yaz. Uçurtma uçuruyoruz. Uçurtma uçuruyoruz. Bu da genelde ilkbaharda oluyor. Evet, piknik yapıyoruz. Piknik. We go, we do picnic. Ne zaman? İlkbahar, yaz olabilir. Hava soğuk ve sisli. Hava soğuk ve sisli. Bu kış, kış, kışın hava soğuk ve sisli. Sisli neydi? Foggy. Soğuk, cold. Yapraklar sararıyor. Bakın arkadaşlar, yapraklar sararıyor. Bu sonbahar. İnsanlar kalın elbiseler giyiyor. Mesela üşüdüğümüz zaman ne yaparız? Kalın elbise giyeriz değil mi? Bu kış. Hava sağanak yağışlı. Hava sağanak yağışlı. Sa- yağışlı yani ne demek yağışlı? Yağışlı. Raining değil mi? Rainy. Evet arkadaşlar, devam edelim. Gök kuşağı, gök kuşağı, gök kuşağı çıkıyor. Okullar açılıyor. Okullar açılıyor. School is opening. Evet, böyle. Şimdi burada arkadaşlar ne yapacağız? Seçelim, yerleştirelim. Burada da bunları yerleştireceğiz buraya. Mesela soğuk, soğuk, soğuk. Ne zaman soğuk? Kışın çok soğuk değil mi? Evet, şimdi soğuk ne demek? Cold. Evet. Soğuk, sıcak, sıcak, sıcak. Hot. Ilık, ılık yani warm. Between soğuk and cold. Okay, warm. Dondurucu, çok freezing. Yani çok soğuk, çok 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 soğuk. Dondurucu. Serin, serin, cool. Okay, enough. Bunaltıcı, bunaltıcı da arkadaşlar it's very very hot. Çok sıcak. Yani bunaltıcı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kırk derece bunaltıcı. Eksi on, eksi on dondurucu değil mi? Dondurucu. Sıcaklık üç derece, yirmi beş derece, on sekiz derece, on derece. Bunlar hangi sıcaklıklara giriyor? Mesela diyelim ki üç derece nedir? Yani soğuktur değil mi arkadaşlar? üç derece soğuktur. yirmi. Evet arkadaşlar, siz bunları öğrendiniz. Buraya yerleştirin. Tamam. You put here. Okay. We learn what does it mean? You put here. Tamam mı? Evet, okuyalım, işaretleyelim. Sedat ve ailesi piknikte. This is reading part. Haydi bakalım. Okuyalım.
Okuyalım arkadaşlar beraber. Let's read together. Pazar günü ailemle ormana pikniğe gittik. O sabah saat altıda kalktık. Önce kahvaltı ettik. Sonra piknik hazırlığımızı tamamladık ve yola çıktık. Sabah hava açık ve güneşliydi. Hepimiz çok sevindik. Kısa bir yolculuktan sonra piknik alanına vardık. Piknik alanı çok güzel ve kalabalıktı. Güzel bir yer bulduk. Annem etleri hazırladı, babam mangalı yaktı. Çok eğlendik. Akşama doğru birden hava kapandı. Bulutlar karardı ve gök gürledi. Sağanak yağmur başladı. Hemen bir çardağın altına girdik. Hepimiz biraz ıslandık. Bir süre sonra hava açtı ve güneş çıktı. Çardağın altında gökkuşağını seyrettik. Eşyalarımızı topladık ve güzel bir günün sonunda evimize döndük. Evet, şimdi arkadaşlar bunu tekrar okuyun. Lütfen burayı tekrar bir daha daha bir kez daha okuyun ve şimdi buradaki soruları bakacağız. Bunlar doğru yanlış. Hangisi doğru, hangisi yanlış? Doğru yanlış. Doğru true, yanlış false, değil mi? Sonra cevaplayalım. Let's answer the questions. Evet, cevaplayalım. Let's answer. Evet arkadaşlar, lütfen soruları cevaplayın. Tamam mı? Soruları cevaplayın. Please answer the questions, okay? And then if you have any question, you can ask me, please. Please. Evet, yağmurlu. Buradakiler de buradaki fotoğraflara göre bunları altına koyacağız. Bu kelimeleri öğrenelim. Lütfen bu kelimeleri öğrenelim. Please, let's learn these vocabularies. Yağmurlu, yağmurlu. Neydi yağmurlu? Rainy. Güneşli, güneşli, sunny. Karlı, karlı, snow, snowy. Sisli, sisli, foggy. Sağanak yağışlı, sağanak yağışlı, sağanak yağışlı da çok kar yağıyor yani arkadaşlar, böyle çok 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 kar. Şey, kar değil, yağmur arkadaşlar, pardon, yağmur. Çok yağmurlu, çok yağmurlu, sağanak yağışlı. Gök gürültülü, gök gürültülü. Gök gürültüsü de gökten ses geliyor. Gök gürültülü. Bu da gök gürültülü. Fırtına. Fırtına. Rüzgar, rüzgar windy. Rüzgarlı windy. Fırtına daha sert olanı yani. Karla karışık yağmurlu, bulutlu. Bulutlu ne demek bulutlu? Bulutlu, bulut. Cloudy. Karla karışık yağmurlu. Bu da hem kar yağıyor hem yağmur yağıyor. Karışık, mix. Okey, evet. Böyle. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Tamam mı?
Ee, inşallah bakalım. Evet, bir ders var, sonra altıncı altıncı ünitemizde bitecek. Evet, kendinize iyi bakın. Please do yourself, please study yourself and then do uh, the questions, okay, make answer. And then if you have any question, please you can ask me, okay. Evet, görüşürüz.